Momentum korunumudur. Buradaki patlayan cisim öncesinde beş M çarpı iki V kadar momentumu varken sonrasında üç M çarpı dört V kadar parçalardan birinin momentumu var. Diğerinde iki M çarpı V üssü kadar momentumu olacaktır. Burada eksi iki M V o da eşittir iki M V üssü olduğuna göre V üssü hızı eksi bir V kadar çıkacaktır. Doğru cevap A seçeneği. Momentum korunumu olduğuna göre önceki momentumu altı M çarpı V K eşit olacak. Sonraki momentum, momentum vektörel olduğu için eksi M çarpı iki V diyorum sola doğru olduğu için. Sağa doğru olana da beş M çarpı dört V diyorum. Buradan düzenlediğimde eksi iki M V ve yirmi M V'nin toplamı on sekiz M V edeceğine göre buradan V K hızı üç V kadar olacaktır. Doğru cevap B, C seçeneği. Patlamalarda veya esnek olmayan çarpışmalarda, esnek çarpışmalarda momentum her zaman korunur. Dolayısıyla buradaki momentum öncesinde sıfır olduğuna göre sonrasında da gene sıfır olması gerekir. Sonraki momentum M çarpı V iki eksi diyorum çünkü sola doğru artı üç M çarpı V bir momentumuna toplamı sıfır olacak. Buna bağlı olarak M çarpı V iki büyüklüğü üç M çarpı V bir büyüklüğüne eşit olduğundan dolayı V bir bölü V iki buradan çektiğimizde bir bölü üç olarak çıkar. Doğru cevap E. M bir ve M iki kütleli cisimler sıkıştırılıp serbest bırakıldığında ikisi de zıt yönlere doğru hareket edeceklerdir. Önceki momentum sıfır olduğuna göre sonraki momentum M birin kütlesi çarpı hızı eksi diyorum çünkü sola doğru hareket edecek artı M ikinin kütlesi çarpı hızı. Buradan M birin momentum büyüklüğü M ikinin momentum büyüklüğüne eşit olması gerekir. Dolayısıyla buradan oranladığımızda beş bölü iki doğru cevap. Burada sonraki momentumlar toplamı önceki momentumlar toplamına eşit olacağına göre, önceki momentumda düşeyde momentum sıfır olduğuna göre sonraki momentumda da düşeyde momentum sıfır olması gerekir. Yani beş M V bir çarpı sinüs otuz yedi ile M V iki çarpı sinüs elli üç momentumları birbirine eşit olacak ki birbirini sıfırlayabilsin. Buradaki büyüklükler eşit olacak ve bunları eşitlediğimizde Değerleri yerine koyarsak V bir sinüs otuz yedi sıfır altı, V iki sinüs elli üç sıfır sekiz. Dolayısıyla V bir bölü V iki buradan dört bölü on beş olarak çıkıyor. Doğru cevap D. Bir iç patlama sonucu başlangıçtaki altı M kütleli cisim hızının ne olduğunu bilmiyoruz. V üssü. Ancak bunların sonraki momentumları toplamına baktığımızda beş kere üç on beş M V kadar ve açı otuz yedi derece artı yukarı doğru dokuz M V kadar artı sağa doğru on dört M V kadar. Burada bileşenlerine ayırırsak burada kosinüs otuz yedi sıfır sekiz olduğuna göre on iki M V, düşey bileşeninde dokuz M V olur. Buradaki sonraki patlama sonucundaki momentumların toplamı sağa doğru iki M V kadar kaldığına göre demek ki patlamadan önce cismin hızı iki bölü altı yani bir bölü üç kadar ve sağa doğru olacaktır. Doğru cevap A seçeneği. Yayı yirmi santim sıkıştırdığımızda bir bölü iki K x kare, bunu metreye çevirmemiz lazım, sıfır ikinin karesi kadar yayda enerji depo edilmiş oluyor. Yayda enerji depo edildiğinde buradan sıfır iki bir bölü beş iki yüz elli bölü iki bir bölü beşin karesi yirmi beş. Dolayısıyla burası beş jül ediyor. Patlamadan sonra, yani ayrıldıktan sonra toplam momentumun sıfır olması için iki kilogramlık cisim bu tarafa üç V hızıyla gidiyorsa üç kilogramlık cisim bu tarafa iki V hızıyla gitmesi gerekir. Toplam enerji beş olması gerektiğinden dolayı bir bölü iki M üç V'nin karesi ile bir bölü iki M iki V'nin karesi beşe eşit olacak. Burada dokuz V kare artı altı V kare o da eşittir beşe eşit olacağına göre V kare buradan bir bölü üçe eşit ve buradan kök üç bölü üç eder. Bize iki kilogramlık cismin hızı sorulduğu için üç V lazım. Yani üç çarpı kök üç bölü üçten cevap kök üç olur. Doğru cevap B seçeneğidir.
Önceki momentum sonraki momentumlara eşit olacağına göre önceki momentum seksen ve sonraki momentumların toplamı bu seksene eşit olacaktır. Sonraki momentumu üç V bir ve bileşke ikincisinin momentumunu yazarsak beş V iki ve buradaki açıda açıyı da taşıdığımızda otuz yedi olacaktır. Burada V bir ve V ikiyi sorduğuna göre otuz yedinin karşısı üç, dört, beş üçgeninde üçün katı, doksanın karşısı beşin katı ve elli üçün karşısı dördün katıdır. Buradan K'nın büyüklüğü yirmi olduğuna göre K'nın büyüklüğü yirmi olduğuna göre V bir yirmi olacak. K'nın büyüklüğü yirmi olduğuna göre V iki de yirmi olacak. Doğru cevap B seçeneği. otuz metre bölü saniye hızla yukarı doğru atıldığında cismin momentumu altmıştır. Ancak patladığı an itibariyle bize lazım. üç saniye sonraki durumunu söylüyor. üç saniye sonraki iki M kütleli cismin durumu hızı sıfır olacaktır. Saniyede on on azaldığı için. Ve bu durumda patladığında iki eşit parçaya ayrılıyormuş. Parçalardan birinin hızı parçalardan birinin hızı aşağıya doğru kırk olduğuna göre diyor. Diğer parça diğer parça da toplam momentum öncesinde sıfır olduğuna göre sonrasında da sıfır olması için diğer parçada yukarı doğru kırk hızla fırlaması gerekir. Bu noktadan sonra cisim kırk hızla yukarı doğru çıktığında dört saniyede maksimum yüksekliğe ulaşacak. Tekrar bu seviyeye gelmesi için dört saniye daha geçecek. Toplam sekiz. Buradan aşağı inene kadar bir süre daha geçtiğinden dolayı toplam değer sekizden daha büyük, yani dokuz olması gerekir. Doğru cevap E seçeneği. Burada arabayla beraber toplam on M kadar kütle beş V momentum hızla sağa doğru giderken buradaki yere göre, özellikle bu yere göre kelimesi önemli. Arabaya göre olsaydı arabanın hızı eklenmesi gerekir. Burada yere göre dört V hızıyla atladığında eksi M çarpı dört V ve geri kalan dokuz M kütleli aracın hızı ne olacaktır diyoruz. Burada elli dört M V o da eşittir dokuz M V üssü. V üssü yani aracın hızı buradan altı V olur. Doğru cevap A seçeneğidir.
Çocuk ile beraber toplam on M çarpı altı V momentumla hareket ederken çocuk araca göre iki V hızıyla atladığında çocuğun kütlesi çarpı aracın hızı, son hızın ne olduğunu bilmediğimiz için V üssü dedik. Sola doğru atladığı için eksi iki V diyorum. Sonra aracın dokuz M çarpı V üssü aracın atladıktan sonraki hızı diye yazıyoruz. Bu şekilde yaptığımızda altmış V o da eşittir. M'leri sadeleştiriyoruz. V üssü eksi iki V artı dokuz V üssünden on V üssü altmış iki V'ye eşit. V üssü yani atladıktan sonraki aracın hızı altı nokta iki V oluyor. Doğru cevap C seçeneğidir. Maksimum yüksekliğe T sürede çıktığını düşünürsek buradaki yatay hızın büyüklüğüne de V kadar dersem burada iki birimlik yolu V yatay hızıyla T sürede alıyor. Maksimum yüksekliğe çıktığında V hızıyla iki M kütleli bu cismin parçalandığında kütlelerden bir tanesi serbest düşme yapıyor. Yani hızı sıfır. Diğer kütlenin hızı nedir diye bakıyoruz. Diğer kütlenin hızı iki V olarak buluyoruz. Dolayısıyla O noktasından yatay olarak atılan iki V hızlı cisim aynı yükseklikten T sürede düşeceğine göre düşeceği mesafeyi bulmak için hızı çarpı süre. Dolayısıyla buradan iki V T dört birim eder. dört birim de M noktasından itibaren S noktasına karşılık gelir. Doğru cevap D seçeneğidir. dört M kütleli cisim yatay hızına V kadar dersek yatay V hızıyla T sürede maksimum yüksekliğe çıkıyor ve iki x kadar birim yol alıyor. Maksimum yüksekliğe çıktığında dört M kütleli cismin sadece yatay hızı olacak ve M kütleli cisim sola doğru hareket ediyor ve bir artı üç M kütleli cisim de sağa doğru hareket edecektir. Burada M kütleli cisim sola doğru bir birim yol aldığına göre aynı yükseklikten yatay atış hareketi yaptığı için süreler hep aynı olacak ve burada M kütleli cismin bir yol alabilmesi için hızının V bölü iki olması gerekir. Bu eşitlikten dört M V o da eşittir eksi M V bölü iki artı üç M V ikiden V iki hızını çekersek üç V bölü iki eder. Dolayısıyla V ikinin alacağı yataydaki yol üç V bölü iki hız ve süreyle çarptığımızda V T iki x'e eşit olduğuna göre üç x kadar yol alacak. Yani R noktasına ulaşacak. Doğru cevap E. Basınç farkından dolayı üsttekilerin çıkan hızları bir kadar ise alttakilerin çıkan hızları daha büyük olacaktır. Çünkü daha büyük basınç uygulanır. Dolayısıyla burada e, Y ve T birlikte açılsa cisim sola doğru hareket eder. Ya da bizim sağa doğru daha fazla bir momentumla atılması gereken bir sıvı olması lazım ki sola doğru hareket etsin. Bunun için X ve T uygun. Çünkü X sola doğru M V kadar momentumlu atarken T sağa doğru M üç V momentumlu atar. Dolayısıyla araç momentumu korumak için sola doğru hareket edecektir. Doğru cevap C seçeneği. K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasına geldiğinde aşağıya doğru bir momentumu olacaktır. Dolayısıyla buradaki üç tane parçaya ayrıldığında bunların toplam momentumu da gene aşağı doğru olması gerekir. Burada X vektörlerin toplamasından X, sonra S, sonra T'yi uç uca eklediğimizde bileşke aşağıya doğru çıkmaktadır. Sonra ikinci şıkta Y ucuna Z'yi ekleyip onun ucuna da S'yi eklediğimizde bileşke vektörü gene aşağıya doğru çıkıyor oluyor. Üçüncü öncülde Y vektörü, sonra T vektörü, sonra da P vektörünü eklediğimizde bileşke aşağıya doğru olmadığı için üçüncü öncülümüz olamaz. Doğru cevap bir ve iki D seçeneğidir. Cisim maksimum yükseklikte patladığından dolayı cismin maksimum yükseklikteki hızının büyüklüğü sıfırdır. Dolayısıyla burada sola doğru ve sağa doğru saçılan cisimlerin toplam momentumu da sıfır olması gerekir. Burada bize yolları vermişler. üç, bir ve iki diye. Demek ki buradaki M bir cismi sola doğru aynı sürede yere ulaşacaklarına göre iki V, M iki cismi sağa doğru bir V ve M üç cismi sağa doğru iki V hızlarıyla K, N ve P noktalarına düşüyor. Momentum korunumundan dolayı önceki momentum sıfır olduğuna göre demek ki sola doğru düşen cismin momentumuyla sağa doğru düşen cismin momentumu eşit olması gerekir. Buradan bir düzenleme yaparsak M iki bölü iki artı M üç oluyor. Burada söyleyeceğimiz, kesinlikle söyleyebileceğimiz şey M bir cismi M üç cisminden kesinlikle büyüktür. M ikinin katsayısı bir bölü iki olduğu için diğerleri hakkında kesin bir şey söyleyemeyiz. Doğru cevap B. üç M kütleli cisim O noktasına geldiğinde momentumu iki kök iki V hızı var. üç M de kütleyle çarptığımızda görüldüğü gibi altı kök iki kadar momentum olacak. Bizim diğer örneğin bir L noktasına gelirse parçanın biri momentumu bu. Sonra bir diğeri M noktasına gelirse momentumu bu. Bir diğeri N noktasına gelirse momentumu bu. Bu üçünü uçuca ekleyip topladığımızda bileşke momentumu elde ediyoruz. Silerek tekrar yapıyorum. Bu bileşke momentumu elde etmek için bu sefer önce X'i, sonra Y'yi, bunları uçuca ekleyeceğiz. Sonra Z'yi, bunları uçuca eklediğimizde bileşke momentumu elde ettiğimiz için bu da oluyor. Ya da önce A'yı, sonra B'yi, sonra diğeri de C'yi. Bu üçünü topladığımızda gene bileşkeyi elde ediyoruz. Cevap.